Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere iki parmak jiroskoplu hassasiyet ayarlarının videosunu paylaşıyorum. Bu videonun içerisinde uzun zamandır böyle güzel hassasiyet inan ki bulamayacağınız bir videodur. Ona göre videonun sonuna kadar detaylı bir şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum. O yüzden sizden ricam bu videoda bir like atarsanız, kanalı da takip ederseniz çok sevinirim. Tabii ki bu ayarları denedikten sonra da fikrinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtirseniz çok iyi olur. Biliyorsunuz ki P U B G Mobile üç nokta yedi güncellemesi de geliyor. En azından güncelleme gelmeden önce veya güncelleme de geldikten sonra bu ayarları deneyip güzel bir şekilde performansınızı artırabileceğiniz güzel bir videodur. Sizler için sprey testlerini yaparken siz de bir arkadaşınızı etiketleyerek kendisini de haberdar edebilirsiniz. Videoyu da favorilerine veya videoyu da kaydedebilirsin. İleride sana kesinlikle lazım olacak bir videodur. Sonradan arayıp videoyu aramaya çalışma. Yani öncelikle tabii iki parmak olarak şu an deniyorum. Kendim dört parmak oynadığım için spreylerim bir tık kayabilir ama benim tamamıyla şu anda iki parmak olduğumdan dolayıdır. Ben dört parmak olsam kesinlikle hiçbir şekilde kayma da olmayacaktır. Bu arada ben iki parmağa göre ayarladım ama ben dört parmakta bile dahil bu ayarda çok güzel spreyler atabildim. Yani şunu demek istiyorum ki iki parmak, üç parmak veya dört parmak olarak da siz de kullanabilirsiniz. Videonun içerisinde oranları koydum. Güzel bir şekilde ayarlamışım. Sadece size düşen tek bir şey vardır. Videonun içerisindeki oranların aynısını bir dakika içerisinde kendi cihazınızda kendinize göre ayarlamanız olacaktır. Aynı şekilde yaparsanız zaten hiçbir şekilde sorun yaşamayacaksınız. Bu arada hassasiyet kodunu da tabii ki videonun içerisine koydum ama hassasiyet kodu bir günden fazla ve birden fazla kullanıldığı zaman tabii ki süresi bitiyor. Yani ben hassasiyet kodunu sürekli olarak güncelliyorum. O yüzden süresi bitebilir, bilginiz olsun. Ben sprey atarken her açıdan sprey atıyorum ki en azından burada gözden kaçan bir şey varsa da onları düzeltebilmemiz açısından daha iyi olsun diye. Ama şu anda gördüğünüz gibi ben hem robotlara burada H S atılabilir mi veya atılmaz mı veya atarken kayma var mı yok mu, bunları hepsini kontrolü için sizlere bu videoyu sunuyorum. Öncelikle testini izleyin ki daha sonra bu ayarlar sizin işinize yarayıp yaramadığını düşünün diye. Diyelim ki bu ayarları denedim ve senin cihazına olmadığı yorumlar kısmına girip yazabilirsin. Çünkü bir sonraki video bu sefer jiroskopsuz olacaktır. Jiroskopsuz hassasiyet ayarları için gelecektir. O yüzden diyorum ki kanalımı takip edin ki bir sonraki video size gelsin diye veya bir sonraki video sizin işinize yarasın diye söylüyorum. Yine bu hassasiyet ayarlarına uygun bir şekilde genel ayarlarımız, yani temel kontroller ve gelişmiş kontrol ayarlarımızı da güzel bir şekilde göstermişim. Siz de isterseniz tercihe bağlı tabii ki bu ayarlara da bakıp aynısını kullanabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız çünkü bana soruyor hangi ayarlar daha doğrudur veya hangisi önemlidir diye. Ben de tabii kendime göre en doğru olanı seçmişim ve videonun içerisine koymuşum. Yine başka soru ise bana sorulan en çok sorulardan birkaç tanesi, abi ben şu F P S'im bu F P S'im bu ayarlar bana olur mu diye Soruyorlar. O yüzden size kısacası bundan da bahsedeyim, en azından bilginiz olsun. Ben buradaki ayarları otuz F P S, kırk beş F P S, altmış F P S, doksan F P S ve yüz yirmi F P S'e kadar ayarlamışım. Aslında F P S bir tık önemlidir. Bu arada bunun da bilgisini vereyim. Çünkü eğer ki F P S'iniz yüksekse tabii ki arkadaşlar burada daha hızlı mermi atabilirsiniz, daha iyi H S atabilirsiniz veya silah kontrolünüzü daha iyi yapabilirsiniz. Bu arada tabii ki de bana en çok sorulan bir başka soru ise bütün silahlarda geçerli olur mu? Öncelikle şunu söyleyeyim, her silahın kendine göre ayar yapılması gerekiyor. Neden bunu söylüyorum? Çünkü gelişmiş ayarlarda her silahın kendine göre ayar yapılması şarttır. Ama ben genelleme olarak ayarlar yaptığım zaman örnek veriyorum. A K M tabii ki buradaki hassasiyet ayarlarının aynısının birebir vermeyebilir. Yani M dört yüz on altı ile A K M'nin tepmesi farklı olduğu için birbirine zıt gelebilirler. Onun dışında tabii ki her ayar denenmesi gerekiyor. En iyi ayarı ise kendinizin yaptığı ayarlar. Eğer siz de her silaha özel ayar istiyorsanız tabii yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Ben de ona göre belki bir video çekebilirim arkadaşlar. Onun dışında sizler hassasiyet ayarlarınızda gelişmiş ayarlara girip orada her silaha göre de hassasiyet ayarı yapabilirsiniz. Benim yapmış olduğum hassasiyet ayarları genel olarak ortalamadır. yüzde yüz sekmeyi indirmez ama en aza indirmek için en iyi şekilde ayar yapmışımdır. Ona göre size sunuyorum. Gördüğünüz gibi gelişmiş temel kontrollerimiz de buradadır. Bunlara da bakıp aynı şekilde yapabilirsiniz. Tabii bu da tercih meselesidir. Buradaki ayarları ben bu şekilde kullanıyorum. Siz de isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Daha iyi bir performans istiyorsanız kesinlikle doğru kişileri takip ederek veya doğru kişilerin ayarlarını kullanarak siz de performansınızı artırabilirsiniz. Unutmayın, en iyi ayar sizin yaptığınız ayardır. Şu anda burada hassasiyet ayarlarımı da gösteriyorum. Lens ayarlarım bu şekildedir arkadaşlar. Ben lens ayarları bu şekilde ayarlamışım. Siz de bakıp aynısını her dürbünün kendisine özel bir şekilde ayarlar tasarlamış ve buraya koymuşum. Sizlere düşen sadece bakıp aynısını yapmaktır. Burada da ateş etme animasyonu kesinlikle önemlidir. Eğer ateş etme animasyonu sizde kapalıysa onu açınız. Genel olarak özel ayarlar diye geçiyor. Eğer kapalıysa oradaki özel ayarlar butonuna tıklayıp açabilirsiniz. Eğer onu açarsanız daha iyi olur. Çünkü terazi tek taraflı çalışmaz, dengeli çalışması gerekiyor. Altta kamera hassasiyeti serbest bakışları da gördüğünüz gibi koymuşum ve burada tabii ki jiroskop kullanan arkadaşlar için de jiroskopumuzu açık tutuyoruz. Ve jiroskopun bölümünde de yine aynı şekilde özel ayarlar bölümü var. Onu da tabii ki açabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, hassasiyet ayarları iki bölüme ayrılır. Biri kamera hassasiyeti, birisi de ateş etme hassasiyetidir. O yüzden bu iki bölüm de birbirinden daha değerli ve daha önemlidir. Birisi kamerayı sağa sola hızlı bir şekilde döndürmek, onun ismine kamera hassasiyeti denilir. Ateş etme animasyonu ise arkadaşlar ateş ederken tepmesini azaltabilecek nokta demektir. O yüzden ben buradaki ayarları dengeli bir şekilde yapmışım. Umarım işinize yarar. Bu da hassasiyet kodudur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoyu bekliyorum.